Evet, Volvo S kırk Forum ailesi. Bugün iki bin beş model S kırkımızın bagaj amortisörünü değiştireceğiz. iki bin beşten iki bin on ikiye kadar kasalar aynı, bagaj sistemi aynı.
Minimum stress, тачка пресс, классик дресс,
Amortisörümüz gitmiş. Şimdi onu göstereceğim. Yenisini takacağız. Uygulamasının nasıl yapıldığını da göreceksiniz bu sayede.
back, yeah, M F G, number nine, minimum gangster, bang bang, slow mo, ching ching, high nice flow, yeah,
Başlayalım. Önce amortisörümüze bakalım. Evet, görüyorsunuz. Bak, sadece bırakıyorum. Geniş alalım. Çok hızlı bir şekilde hiçbir işlevi kalmamış yani.
минимализация.
Evet, yeni amortisörlerimiz gazlı amortisör. Bunları sipariş verdik sıfır. Bunları sökeceğiz. Bunun için bir tane düz tornavida yeterli. Gördüğünüz gibi buradan kastırarak düz tornavida ile bu şekilde çıkarıyoruz. Evet.
Не дайте бит, не дайте танцы. Минимум, минимум moves, минимализация. Минимум бит, минимум guts, минимум moves, минимализация. Минимум gangsta,
Buralarda yağlasak olurdu ama yağımız yok.
минимум gangsta.
Evet, oturdu. Gevşetmeye bile gerek yok aslında takarken. Evet. Şimdi bir tarafı yaptık. Deneyelim. Daha bir taraf, bir tarafı bile değiştirmemiz çok etkiledi. Şimdi ikinci tarafı yapacağız. İkinci için de hemen buradan. Zaten burası kırılmış önceden.
Yeah,
Yani yukarı içinde.
minimum, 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 minimum слов, minimum, minimum стресс, тачка пресс, классик дресс, minimum gangster, minimum, minimum love, minimum, minimum backster, yeah, M F G, number nine, minimum gangster, boom boom, bang bang, slow mo, low beat, ching ching, high black, nice flow, nice beat, yeah, шум сигнализация,
Yani içe giren bölüm, ince bölüm aşağıya girecek. Kalın yer yukarıda olacak. Bu şekilde. Sadece iteklememiz yeterli. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi. Sapasağlam tak. Şimdi deneyelim.
Бум-бум, this beat, вина, repeat. Везде, this beat, буфер,
Evet, şimdi açılışına bakalım.
все good, и кэш, и food. Ко мне все прут, они не лгут.
Evet.
Не дайте бит, не дайте танцы. Минимум, минимум moves, минимализация. Минимум бит, минимум guts, минимум moves, минимализация.
Gördüğünüz gibi.
Минимум gangsta, как минимум
Biraz önce şu şekilde bile kapanıyordu. Artık yarıya bile gelince kapanmıyor.
как минимум gangsta.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendisi yavaş yavaş kalkıyor. Hayırlı olsun.